Pakistan'ın tercih ettiği Türk savunma sanayi ürünlerine bir yenisi ekleniyor. Pakistan, hava savunma kabiliyetlerini güçlendirmek amacıyla Türkiye'den Korkut Alçak İrtifa Hava Savunma Sistemi alımı için harekete geçti. Türk savunma sanayinin öncü firmalarından ASELSAN tarafından geliştirilen bu sistem, Pakistan'ın çok katmanlı hava savunma mimarisini modernize etmeyi hedefliyor. Korkut, paletli ya da sekiz çarpı sekiz amfibi bir platform üzerine entegre edilebilen, gelişmiş arama ve atış kontrol radarları ile donatılmış bir kısa menzilli hava savunma sistemi olarak görev yapıyor. Sistem, otuz beş milimetre parçacıklı mühimmat kullanan iki adet topa sahip olup, dakikada bin yüz atış yapabilme kapasitesine sahip. Etkili menzili yaklaşık dört kilometre olan Korkut, insansız hava araçları ve drone sürüleri, seyir füzeleri, alçak irtifada uçan helikopterler ve uçaklar, düşük radar izine sahip dolana mühimmatlar gibi tehditleri etkisiz hale getirebiliyor. Sistemin elektro-optik sensörleri ve gelişmiş radarları, hedef tespit ve takipte yüksek doğruluk sağlarken, akıllı mühimmat teknolojisiyle etkin bir savunma sunuyor. Korkut, muharebe sahasında etkinliğini ispatlayarak, zorlu koşullarda kendini kanıtladı. Pakistan'ın Korkut sistemini edinmesi, özellikle son dönemde Hindistan ile yaşanan gerilimler ve bölgedeki drone savaşlarının artması bağlamında stratejik bir hamle olarak değerlendiriliyor. Mayıs iki bin yirmi beşte gerçekleşen Hindistan-Pakistan çatışmalarında, Pakistan'ın hava savunma sistemlerinin drone ve seyir füzelerine karşı etkinliği test edilmiş, ancak modern tehditlere karşı daha gelişmiş sistemlere ihtiyaç duyulduğu ortaya çıkmıştır. Korkut, Pakistan'ın mevcut Çin menşeli hava savunma sistemlerini tamamlayarak, alçak irtifa tehditlerine karşı daha etkin bir koruma sağlayacak. Sistemin amfibi platformu, Pakistan'ın çeşitli arazi koşullarında esnek bir şekilde konuşlanmasını mümkün kılarken, erken uyarı radarları ile entegre çalışması, hızlı tepki süreleri sunacak. Ayrıca, bu alım, Pakistan ile Türkiye arasındaki savunma sanayi işbirliğini derinleştirecek. Türkiye'nin Pakistan'a SİHA tedariki ve diğer savunma teknolojilerindeki ortaklıkları, iki ülke arasındaki stratejik ittifakı güçlendiriyor. Korkut'un Pakistan envanterine katılması, özellikle Hindistan'ın yerli Akash ve Rus yapımı S dört yüz sistemlerine karşı dengeleyici bir unsur olarak görülüyor. Pakistan'ın Korkut alımı, modern hava tehditlerine karşı savunma kabiliyetini artırmak için önemli bir adım. Sistem, teknolojik üstünlükleri ve saha performansı ile Pakistan'ın hava sahasını daha güvenli hale getirecek. Bu anlaşmanın doğrulanması için tarafların resmi açıklamaları bekleniyor. Türk savunma sanayisi ve teknolojideki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mehmet Bey, tebrik.